Herkese merhaba. ZiBiZaKLaR kanalına hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugünkü tanıtacağımız ürün tamamen yerli üretim. İtimat marka davul fırın. iki yüz elli dereceye kadar ayarlanabilir termostatı var. Ayrıyetten çift rezistansı ayrı ayrı çalıştırabilme özelliği var. Şöyle gösterelim. Bu şekilde. Bu şekilde çift tepsiyi çalıştırabiliyoruz. Üst tepsiyi çalıştıracağımız zaman işareti üste gelecek şekilde ayarlıyoruz. Burada üst ışığı yanıyor. Sadece alt tepsiyi çalıştıracaksak alta getirip sadece alt ışığı yanabiliyor. elli dereceden iki yüz elli dereceye kadar buradan da termostat ayarını yapabiliyoruz. Fırın çift, çift tepsi olarak geliyor. Tepsilerin genişliği kırk santimdir. Bu şekilde. Ürünün kendi ölçüleri çapı altmış santim, yüksekliği de otuz beş santimdir. Kabloyu sarmak için yanında böyle bir kablo toparlayıcısı var. Ürünün boyası ısıya dayanıklıdır. Herhangi bir ileride solma veyahut da döküntü yapmayacaktır. Tamamen yerli üretimdir. Ürünle ilgili herhangi bir sorunuz varsa videonun altına yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bu tür videoların da gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.